Yarın aynı yere getir. Parayı hiç düşünme. Canım fazlasıyla alacaksın, yeter ki sen ağzını sıkı tut. Beni krize sokma.
Beni kandırdığını sanıyorsun değil mi? Krize girmedin. Çünkü zaten müptela değildin. Yakında içkiyi de bırakacaksın değil mi? Ha? Bana yalan söyledin. Sen bir yalancısın.
Ben yalancı değilim. Kimseyi de kandırmak niyetinde değilim. Gerçeklerden kaçan sensin. Dokunduğun her yerde pembe dünyalar yaratacağını sanıyorsun. Yaşananlar istesen de istemesen de izlerini bırakıyor.
Ben her izi silmesini bilirim. Doktorla görüştüm. Bir kişi devamlı yanında kalsın. Emredersiniz efendim.
Dostlarımız aramızda kopukluk olduğundan yakınır. Bizlere danışmadan işler yapıyorsun. İhalede aldığımız otel arazisindeki gecekondu yıkımında sen durdurmuşsun. Bunlar hepimize zarar getirmekte. Büyüdün, çok büyüdün ama dikkatli ol.
İhaleyi alırken arazide gecekondu olduğunu benden başka herkes biliyormuş. Çoluk çocuğu sokağa atmak bana gelmez.
Seçimlerde yanlış adam desteklemişsin. Bu ağanın hiç hoşuna gitmedi.
Ben bildiğimi yaparım. Güle güle. Konuşacak başka bir şey yok.
Elçiye zeval olmazmış, benden söylemesi. İyi günler beyler.
Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Ben ne yaptığımı biliyorum. Herkes kendi işine baksın. Günlerdir ortada yoksun. Hangi karının koynundaysan çık da işine bak.
Yanında olunca neyi soruyorsun ki? Bir kere olsun Memo şunu nasıl yapalım, bunu böyle yapalım mı dedin mi? Sordun mu ha? Sen nesin be? Kimsin ha? Sen kendini ne sanıyorsun be?
Sen nasıl olsun isterdin? Bu düzeni ben kurdum. Her şey benim gücümle gerçekleşti. İşine gelen kalır, gelmeyen de...